Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir sürprizim var. Yani videoyu ilk açmışım diyebilirsiniz. Zaten başlıkta da görmüş olacaksınız. Şuralarda bir yerlerde, şuralarda. Arkadaşlar bir kişiye 12.000 gold vereceğiz. Yani çekilişin şartlarını ve detaylarını birazdan söyleyeceğim. Bir arkadaşımıza, abimize, kardeşimize, akranımıza her neyse tam tamına 12.000 gold vereceğiz. 12.000 gold. Nasıl vereceğiz? Şartlarını söyleyeyim. Arkadaşlar şu şekilde. Hem benim kanalım 1000 abone oldu malumunuz ama mesela buradan da söyleyeyim. 1000 aboneyiz. Kranvagn inceleme videosu çekiyoruz. Tabii uzun falan ama hani sonuçta Kranvagn'ın zırh profilini, topunu, reload'unu, her şeyini gösteriyorum. Sadece 250 görüntülenme alıyor falan. 15 like, 20 like. Yani sizden ricam, ben sizler için uğraşıyorum. Yani like atmayı veya beğenmediğiniz dislike atmayı, like, dislike yani unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Ben zaten herkese dönüyorum yani. Sizden ricam bu. Şimdi asıl konumuza gelelim. Ne diyorduk? Ha, çekiliş. Şimdi çekilişin şartlarını anlatayım arkadaşlar. Şu şekilde. Çekilişi ben ve Fırat yapıyor. Fırat arkadaşımız Facebook'ta görmüşsünüzdür. Arkadaşımız gold satıyor. Şu şekilde mesela 37.500 gold 850 lirayken WoT Blitz'te. Tam olarak bilmiyorum. Bakalım hemen. Bakın arkadaşlar 850 lira burada. Fırat 400 liraya satabiliyor. Yani onların özel bir yöntemi var artık bilmiyorum nasıl yaptıklarını ama yani gerçekten çok ciddi kar ediyorsunuz. Artı mesela şöyle şunu da söyleyeyim. Mesela Fırat size 800'lük gold'u 400 liraya sattığı zaman 400 lira kar etmiyor. Hani 800 üzerine kar etmiyor. Sadece ufak bir komisyon alıyor. Hani o kadar bir kar yok. Amacı burada sizlere ucuza gold vermek. Yani önceden zaten bunu kendi arkadaşlarına falan yapıyorlardı. Şimdi artık yani niye sadece kendi arkadaşlarımıza yapıyoruz? Yani niye bizim arkadaşlarımız böyle çok fazla para versin, abilerimiz para versin? Biz daha ideal uyguna satıyoruz. Artı ufak biraz da kazanalım diye böyle bir şey düşünmüş. O yüzden Fırat'ta ufak bir desteği var. Hem de burada Fırat'ı reklam ediyorum şu anda size. Yani çünkü ben de Fırat'ta mesela bir şey almıyorum ama önceden olsaydı kesinlikle Fırat'ı yani Fırat'tan alırdım. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi şartlarını söylüyorum. Maça başlayalım bu arada. Videonun takipçi videoları. Takipçi videoları şimdi. Mükemmel bir IS-7 maçımız var. Şanslı anlarla dolu. Güzel anlar da var. Şimdi maç oyununa dursun. Ahmet oynuyor bu arada. Ahmet eline sağlık. İyi ki göndermişsin. Arkadaşlar çekiliş 12.000 gold. Sadece bir kişiye çıkacak. O şanslı kişi neden sen olmuyorsun? Çocuk adam. Şimdi şöyle arkadaşlar kanalıma abone oluyorsunuz. Playtime with Ali kanalına abone oluyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz.
Ondan sonra yorum kısmında nickinizi ve hangi serverde olduğunuzu yazıyorsunuz. Playtime with Ali alt YouTube EU server mesela benim için. Bu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yorumlarda yorum diyorum, açıklama kısmında veya yorumlarda da bırakırım. Fırat'ın Discord linkini bırakacağım. Fırat'ın Discord linkinde, yani kanalının linkinde Fırat'ın Discord kanalı linki var arkadaşlar. Discord kanalı var. Gold satmak için açtığı bir Discord sunucusu. Fırat'ın Discord sunucusuna girip orada gold çekilişi diye 12.000 gold çekilişi diye bir şey olacak. Hani sohbet bir, plat bir, cartçut olduğu gibi gold çekilişi diye bir şey olacak. Oraya girip bir tane emoji, yani zaten girince göreceksiniz, emoji koyacaksınız ve çekilişe katılmış olacaksınız. Bu kadar basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, video like at, yorumda nickini ve serverini belirt. Fırat'ın Discord kanalına gir. Çekiliş için 12.000 altın gold çekilişi var. Oradan emojiyi bırak. Emoji atma diye neydi ya? Emo atmaya öyle bir şey vardı. İşte onu bırakacaksınız zaten, girince görürsünüz. Ve 12.000 gold size çıkması için 100 kişi, 50 kişi katılırsa 1 bölü 50. 100 kişi katılırsa 1 bölü 100. Yani fazla kişinin katılacağını da açıkçası mesela bir Kranvagn incelemesinde E100 Full Line 200 kez görüntüleniyorsa, koskoca 1000 abonem var, bir E100 Full Line 200 görüntülenme alıyorsa yani bu videoyu izleyen az olacaktır diye düşünüyorum. Ve bence şansınız bayağı yüksek. Yani kaçırmayın derim. 12.000 gold vereceğiz arkadaşlar. Az bir gold değil. Yani az bir para da değil. O yüzden dediğimi yapın. Umarım en şanslı kişiye çıkar. <laughs> Çok güzel. Umarım en şanslı kişiye çıkar. Arkadaşlar şöyle şimdi biraz daha kendimden bahsedeyim. Çekiliş zaten maç oynanıyor. Çekilişten de bahsettim. Arkadaşlar köyde oturuyorum. Altyapı yok. İnternet mobil veri. Mobil verim de az olduğu için bayağıdır hani ilk başta da bir iki aylık amcam Superbox'ını vermişti. O yüzden çok güzel videolar arka arkaya atıyordum. Ama şimdi mobil veri olduğu için sürekli video atamıyorum. İyi internet almam lazım. Bir şeyler yapmam lazım ama köyde oturduğum için bayağı bir sıkıntı. Bayağı araştırdım falan. Biraz pahalıya mal olacak bana ama yapacak bir şey yok. Sizden ricam. Zaten şunu da söyleyeyim yani bundan önce. Bir 6-7 tane abim var. Sağ olsunlar. Hem bilgisayar almam için hem de internet için bana kardeşim sen şunu bir al, ben sana her ay göndereceğim. Yani aynı katıl butonu şeklinde dediler, bana yazdılar. Ben onlara yazdım. Dediler kardeşim senin canın sağ olsun, ben sana her ay 100 lira 200 lira gönderirim.
Bilgisayarına da ayrı mesela 500 lirada bilgisayarın için gönderirim diyenler oldu. Onlara teşekkür ediyorum buradan. Yani bunu belirtmek istedim. İyi ki varsınız. Zaten burada benim amacım bu işten çok fazla para kazanmak cart curt değil. Ben bir öğrenciyim. Hani oyunda çok uzun bir süre oynadım. Biliyorum oyuna. Oyuna hakimim. Sizlere oyunu öğretmek, eğlenceli şeyler yaşamak, sizleri mutlu etmek, güldürmek. Ama gerekli bir sistemim yok. Bunun için sizden yardım istiyorum ve bu gayet normal bir şey. Edenler de var. Onlara teşekkür ediyorum. Yani şunu diyeyim. Bana destek olmak isteyen kişiler varsa aranızda bana lütfen özelden ulaşsın. Yani buna ihtiyacım var. Artı şu şekilde arkadaşlar. Katıl butonu açılmadı henüz. 2900 saat izlenme oldu. Hani 4000 saat istiyor ve daha bir aya falan bulur yani açılması. O yüzden katıl butonu açılana kadar bu şekilde devam edecek. Katıl butonu açıldığı zaman zaten derecelendirme yapacağım. Mesela öğrenci arkadaşlarım için aylık 10 lira. Mesela 10 liraya katılabileceksiniz. Tabi arttıracağım mesela. İmkanı olan kişiler çok daha fazla, yani gönlünden ne koparsa aylık katılabilir. Katılımlar özel platlar, istediği videolar, cart bir sürü şey olacak tabi, bunu yine konuşuruz bunları. Yani desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abilerim özellikle. Özelden bana yazabilirsiniz. Video atamıyorum sık internetten dolayı dedim. Çözümüne bakmamız lazım. İşte onu şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar bu tarz çekilişlerin devamı gelecek. Şimdi 12.000 gold çekilişle başlayalım dedik böyle. Yapmışken de böyle 4000 5000 gold yapmayalım. Şu 12.000 gold yapalım. Adam böyle seviye 10 bir seviye seviye 10 bir premium tank, kolektör tank alsın dedik. 12.000 gold. Yani bence iyi gold. <laughs> İnşallah. Yani böyle ihtiyacı olan birine çıkar, böyle çeker, böyle T20 medium çıkarır. Smasher çıkarır falan. Veya gider Obje 252U alır. Seviye 8'de IS-4 gibi yargı dağıtır. Yani Obje 252U seviyesine göre IS-4'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Tank saçma şekilde zırhı var. IS-4 yani iyi bir oyuncu IS-4'ü deler. Ama Obje 252U delinecek dediğin yerden delinmiyor filan. IS-7 ile IS-7 IS-4'ün kırması böyle çakması ortaya karışık bir şey yapmışlar. Mesela eskiden bu şu an Ahmet'in oynadığı IS-7 tankı. Abi tank her yerinden sektiriyor. FV 183 arkadan yakaladın. Şuna vurayım diyorsun. Mesela canı 800 oluyor. Hash atmayayım. Normal AP atayım diyorsun. Hani zaten canın çok olsa hash atarsın. Atıyorsun AP mermi tak sekiyor. What the fuck diyorsunuz ondan sonra ya ne oluyor? Yani ama artık IS-4'ü var ya öyle bir dövdüler ki. Yani IS-4 artık tabii yine 460 alfası var. Bence güzel oynanır. Hani oynanmaz değil. Ve maçta da çoğu kez fark ettiyseniz 497, 490, 500 vurdu. Yani dikkat edin. Yani 460 alfa gerçekten ciddi bir avantaj. Ama hani düşük de çekebilir bazen. Bu her bütün tanklarda olur. RNG'ye göre.
Bakalım Ahmet kaç hasar yapmış. Maçtan hiç bahsedemedik ama gördüğünüz gibi çok güzel bir maç oynadı. Gold mermi ile E100 rahat şekilde deldi. Pozisyonu da güzeldi. E100 güzel bir H mermi atsaydı tekle çekebilirdi orada. 8664 hasar. Hall of Fame'de 3. olması lazım. Eline sağlık Ahmet. Güzel maç. Tebrik ediyorum. Sıradaki maçımıza geçelim. Bir E50 maçımız var. Yavuz Yılmaz abinin Canavar 55 GR8 klanından. Buradan GR8 klanına selamlar. Yorumda GR8 klanından arkadaşlar özellikle belirsin. Hatta nickinizi, klanınızı falan da yazabilirsiniz. Tanışmış oluruz, şey oluruz. Yani klanınızı, nickinizi, serverinizi yazın arkadaşlar. Bakalım E50M efsanevi kamosuyla Yavuz abi ne yapacak? Maç oyna dursun, hemen ortalıkta spota gidiyor. Arkadaşlar internetim ve bilgisayarım olmadığı için mobilden yapıyorum bir işi bildiğiniz üzere. Ve hani inanın olduğu zaman çok daha sık, çok daha güzel videolar yapacağız. Ve bunu güzel bir şekilde daha hızlı, daha iyi şekilde yapmam sizin ellerinizde. Arkadaşlar şu şekilde zaten bu üçüncü söyleyişim olacak herhalde. Abi E100 full line yapıyorum. E100 full line. Normalde veya STB1 full review. Hani STB1 detaylı inceleme ya. Tankın her şeyine değiniyorum. Damage, alpha charge nasıl oynanır? Hani ben çok güzel bir video içerik. 250 görüntülenme alıyor sadece. Hani şöyle diyorum, hani acaba Türk oyuncu sayımız mı az? Hani tabi burada Güneş abiyle kendimi kıyaslamam saçma olur ama şunu diyeyim, hani mesela Güneş abinin içeriği 12 saatte 8600 görüntülenme alıyor. Abi demek ki hani buradaki şey Türk oyuncumuz var. Hani Türk oyuncu sayısı az değil, var. Yeterli bir kitlemiz var. Yani zaten kitle az ama yeterli bir kitlemiz var. İşte diyorum abi STB1 full inceleme yapıyorum. 250 kişi görüntülüyor bir haftada. Yani ne yanlış? Artan izliyorum videoyu. Gayet güzel olmuş. Hani bilmiyorum ya arkadaşlar. Yani istediğim benim burada şey, hani mesela 250 yerine 500 görüntülenme olunca ben daha fazla kazanacağım değil. Zaten hani izlenmeden pek bir para kazanılmıyor reklamdan falan cartçurt. Buradaki benim az bir kazancım varsa o da sizin bağışlarınızdır. O da benim zaten kazancım değil. Bilgisayar, kulaklık, internet, cart bir sürü şey alacağım. Artık ben bir öğrenciyim hani. Zaten bunu bir kazanç olarak düşünmüyorum. Dediğim gibi yani desteklerinize ihtiyacım var. Artı lütfen videoyu beğendiğiniz zaman like atmayı veya beğenmediyseniz dislike atmayı. Yorumda mesela 13 dakika 13 15. saniye 13 2 nokta üstü 15'te ulan bu kadar şanssızlık olur mu ya, bu ne filan. Hani böyle maç içerisinden kesitleri söyleyebilirsiniz. Yorumlarınızı yapın. Ben zaten bütün yorumlara dönüyorum neredeyse ya. Hepsine bakmaya çalışıyorum. Bakıyorum. Yani yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı falan unutmayın. Yapın yani.
Ondan sonra bu şekilde yani. Bu şekilde daha fazla olunca ben yani böyle bir içerik atıyorum. Bir haftada 150 görüntülenme olunca hani World of Tanks Blitz için mesela moralim bozuluyor. Uğraşasım gelmiyor. Canım sıkılıyor. Yani biraz empati yapabilirsiniz. O kadar uğraşıyorsun. İnternetim yok. Mobil verin 4 GB internetim kalmış. Ben 2 GB'ına video atıyorum. Bir hafta boyunca kendimi Instagram'a girmiyorum, oraya girmiyorum, buraya girmiyorum. Hani kendimi kısıtlıyorum. 150 görüntülenme alıyor, izlenmiyor falan. Yani hani burada size izleyin, zorla izlettiremem ama uğraşıyorum falan, hakkını verin ya, hakkını verin. Sizler için her şey kesinlikle. Vallahi vuruyor burada Yavuz abi. Hiç bakan yok, eden yok. 5200, 5500, 5900. Oh güzel. Maç 4-2 durumunda bir atışımız daha var. Hadi E100 bize öl. Kulesinin arkasından tak. Shield atıyor bu arada. Niye APC atmadı ki? Yani eksi kredi yemek istiyor herhalde. Bakalım kaç eksi yiyecek. Bir VZ113 var yandan. Zaten VZ113 falan görünce adam dönemez ya. Böyle yana dönecek ya, taretini çevirecek de oho. Ama karşı karşıya yakaladığı zaman çok güzel bir ön zırhı var. Mükemmel bir DPM var böyle sizi kevgir eder. Ama top eğim yok. Yani top eğim yok. Abi VZ113 bazı şeyi çok vermişler, bazı şeyi hiç yok. Tareti dönmüyor, topu dönmüyor. Yani eylem gördüğünüz gibi 113 bile remleme kabiliyetine sahip bir tank. Deli gibi rem atabilirsiniz. 7421 hasar. E50M. Bakalım ne olacak. 7421 hasar atmış. 3 kill. Güzel maç. Yavuz abi tebrik ediyoruz. Buradan GR8'e de selamlar. Şimdi sıradaki maçımız Hüseyin abinin. Çok güzel bir maç diyebiliriz. Hatta çok güzel olmasa bile iyi bir maç. Hani veya şöyle diyelim mesela hani kötü, normal, iyi, çok iyi, mükemmel. Yani bu çok iyi kısmında. Seviye 8-9 bir maçta. Yani güzel. Bakalım ne yapacak ve birazdan çok mükemmel bir detay var. Onu da size söyleyeceğim. Ve mesela yorumlarda bu adama sövmeyin ama yorumlarda işte bu adama şey yapabilirsiniz. <laughs> Birazdan söyleyeceğim ama spoiler da verdik ama. Arkadaşlar şu şekilde şimdi biz Obje 704 ile geri geliyoruz. Biraz yatacağız duruma göre. Şimdi tabii tank avcısıyız. Yani mesela ben agresif oyuncu olduğum için direkt yardırı giderim Mertlerle beraber dönerim ama burada Hüseyin abi yatmayı tercih ediyor. Şimdi kesiyor sağ solu ama yanında bir tane daha tank avcısı var. Ru 251. Kodumu oturtan bir tank. Yeni böyle. Ama zırh yok. Ama mükemmel bir top vermişler. Böyle kurunca oturtuyor. Çok yavaş yani böyle bir de. Saçma olan da hiç zırhı yok. Artı çok yavaş. Ama kodumu oturtuyor. <laughs> Şimdi Ruh kardeşimizle beraber baktık burada olacağı yok.
Gidelim dedik. Hüseyin abi gidelim demiş. Ama Ru'nun da olmadığını haberi yok. Çünkü çok yavaş bir tank. Şimdi gidecek o sonra varana kadar savaş bitecek. Artı zırhı yok. Bak bu konuda doğru. Zırh yok değil mi? <laughs> Şimdi gitmeye karar verdiler. Bakalım ne olacak şimdi. Burada 4'e 3'ler. Zaten canı çok az kalmış bir T49 var. H mermiyle tek de çekebiliriz. Ama işte biraz Rus topu olduğu için derken fail attık. Neyse sorun değil. Hüseyin abi oynaya dursun, biz sohbet edelim arkadaşlar. Okulum uzaktan eğitim şeklinde olacak. Selçuk Üniversitesi Hemşirelik bölümünde okuyorum. 2. sınıfa geçtim. Hadi be Amorek. Ah be. Ammo girmedi. Köyde oturuyorum. İnternetim yok. Bir internet temin edeceğim. Bir bilgisayar var elimde şu anda 6-7 yıllık. World of Tanks Blitz'i ısınıyor bayağı böyle. Oynayabiliyorum ama bayağı yanıyor böyle mangal falan yapmak. Mangal falan yapacak olan varsa gelin benim bilgisayarda yaparız. <laughs> İşte bir bilgisayar alacağım arkadaşlar. Para biriktiriyorum. Hani 550 lira bana burs da çıkmadı. Hani imkanım da hani mükemmel bir imkanım yok. Hani burada yanlış anlamayın. Sadece hayatımdan anlatıyorum. Bana burs çıkmadı. Zaten şimdi yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Üniversite okuyan, bitiren falan. İnanın zaten bu klasiktir. Yani hiç ihtiyacı olmayan bir sürü kişiye çıktı sınıfımdaki. Bana burs çıkmadı, kredi. Yani mecbur almak zorundayım. Aldım abi. Kredi alıyorum, kullanıyorum. Devletim sağ olsun. İyi araştırıyorlar. Kime burs verelim, kime vermeyelim, kimin ihtiyacı var konusunda. İnanın var ya, gerçekten araştırıyorlar. Ona göre veriyorlar. Ben buna inanıyorum. Sağ olsunlar o konuda. Yani kim bakıyor sonra görevini mükemmel yerine getiriyor. Tebrik ediyorum. Hani buradaki benim amacım şu değil. Hani diğer arkadaşım da alsın, bu sorun değil ama abi ihtiyacı olan alamıyor. Kredi alıyor. Adamın hiç ihtiyacı yok. Sürekli sağ solu geziyor. Hiç işi bitmiyor. Sürekli para harcayan birine burs çıkıyor. Bana kredi çıkınca yani inanın insan üzülüyor. Yani her neyse konu nasıl dağıldı? Arkadaşlar şöyle 550 lira kredi alıyorum ve hani malum şu aralar çok bir şey de yapmadığım için 2-3 aylığım duruyordu. Artı birkaç tane 500 lira gönderen oldu. Üzerine her ay kardeşim ben sana şu kadar gönderirim. Gelecek ay bir şeyim var. O gelsin sana daha fazla göndereceğim. Senin internetin benden. Ben sana her ay internet paranın %60'ını %70'ini ödeyeceğim falan diyen kişiler var. Sağ olsunlar. İnanın var ya bunlar sırf yani bu insanlar güzel insanlar için böyle yapacağım diyorum ya. Yoksa 200 izlenme için falan yapılmaz. Ama sırf o güzel insanlar için. Yani aranızda böyle kişiler de vardır. İnanın güzel bir atış yaptık. Isı fail attı. Maç 6-4 durumda. 2 cap düşmanda bir C bizde. Arkadan E75 geliyor. B üstünden birazdan bir TD spotlanacak. Gördüğünüz gibi. Mini haritadan bakıyorum. Neyse bakalım. Şimdi Isu'yu çekecek. Bakalım ne olacak. Şu anda Isu'yu çekince maç 6-5 durumdan gelecek. Yani aranızda güzel insanlar var. Bunu biliyorum. Zaten katıl butonu açtığım zaman öğrenci arkadaşlarıma özel. Al işte telefon çok sıcak diyor ya.
Abi köydeyim. Telefon neyse dur bakalım şu bitsin. Yani katıl butonun açıldığı zaman daha detaylı bir şey olacak. Daha detaylı bir şey yapacağız. Arkadaşlar parlaklık falan düştü, yapacak bir şey yok. Siz parlaklığı arttırın. Telefon çok ısındığı için. Şu anda 6'ya 5 durumunda VT Auf geldi arkadan. VT Auf tek atış durumunda bir atış yedik burada. 303 vurdu. H mermi attı herhalde, az vurdu. 383 mü vurdu yoksa 400 topu vardı da. VT Auf'u çektik. E75 vurdu. 6500 hasardayız. Bir atışımız daha var. Adrenalini basıp canımız az olduğu için daha hızlı yükleyeceğiz. Bir atış daha var. Hadi bir ammo derken vurduk ama maalesef 200 canı kaldı ve öldük. 7213 hasar. 7213 hasar. Güzel bir hasar. Tebrik ediyorum Hüseyin abi. Sen elinden gelen her şeyi yaptın. Ama yani bir yere kadar. Bir yere kadar. 6 kill. Yani E75'te 200 canla kaldı. Onu da alsaydı 7 kill'le. Dedim ya çok iyi maç. Abi bence çok iyi maç. Hatta mükemmele de yakın. Elinden gelen her şeyi yaptı. Ben tebrik ediyorum. Üstünlük olmasaydı çok rahat kazanırdım maçı. Onu da söyleyeyim. Sıradaki maçımıza geçelim. Emre'nin bir şey maçı vardı ya. Dur. Maçı bir durdurayım geliyorum. Emre'nin bir Dodge Viper. Zaten da Facebook'ta canlı yayın falan açıyor. Arkadaşım bayağıdır tanıyorum. Şu anda Scorpion oynuyor. Kışın Malinov haritasında. Bakalım ne yapacak. Artı 5K elmas kamosu var şu anda yanlış görmüyorsam. Değil mi? Her neyse arkadaşlar. Abilerim. İnanın ihtiyacım var. Yani bu maddi bir kazanç olarak da düşünmüyorum. İhtiyacım olduğu için diyorum. Katıl butonu açılana kadar özelden bana yazarsanız bir şekilde IBAN'dır, carttır, curttur halledebiliriz. Bu şekilde. Şimdi çekiliş şartlarını yeniden bir kez daha anlatayım. Ve şöyle bir şey var. Bunu da söyleyeyim. Abi ben bilgisayardan çekeyim dedim, tamam mı? Bilgisayardan çektim. Konuştum ettim falan böyle anlattım. Yarım saat falan 40 dakika uğraştım. Sonra şu nasıl olmuş bir izleyeyim diye açtım. Ses almamış. Ses yok. Artı 10 dakikasından sonra almamış. Sadece 10 dakika olabiliyormuş falan filan. Satın almadığım için uygulamayı. Yani 10 dakikası var. Onun da sesi yok. Geri kalan 30 dakika çöp. Yani öyle kendi kendime konuşmuşum. <laughs> Bunu da söyleyeyim buradan yani. Yarım saat boşa konuşmuşum ya. Ulan var ya. Şimdi araya şöyle ince bir atış yapıyoruz. Scorpion'un topunun el verdiği şeyler bunlar. Yani Scorpion sağ olsun. Arkadaşlar çekiliş şartlarını bir kez daha söyleyeyim. Kanalıma abone oluyorsunuz. Playtime with Ali kanalına abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya yorumda nickinizi ve serverinizi belirtiyorsunuz. İsterseniz de klanınızı da belirtin arkadaşlar. Tanıyalım hangi klanlar varmış. Takipçilerim, abonelerim hangi klandanmış. Yani bunu bileyim. Zaten ben oyun içinde herkese selam vermeye çalışıyorum. Mesela 2'ye 1 kalıyorum. İki Türk arkadaş var karşımda. İkisini de alıyorum, çekiyorum falan. Kusura bakmayın arkadaşlar, yapacak bir şey yok falan yazıyorum yani. Veya bazen amma atıyorum.
Bazen de mesela gidiyoruz, birebir kalıyoruz adamla. Aslında vurasım yok, adam hasar yapsın falan diye ama diğer tarafta maç gidiyor. Hani benim bu adamı almam lazım. Oraya yardıma gitmem lazım. Sonra alıyorum falan. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden kusura bakmayın. Çekiliş şartları. Abone ol kanalıma. Bildirimleri aç. Bu video serverini ve nickini yaz. Klanı da yaz istersen. Ben istiyorum ama yazmayabilirsin. Ondan sonra Fırat arkadaşımızın Discord kanalının linkini bırakacağım. Fırat abi arkadaşımızın kanalına gir. Discord kanalına. Orada 12.000 Gold çekiliş diye bir yer olacak. Çekiliş yeri diye. Ona gireceksin. Oraya bir emoji var. Ona tıklayacaksın. Bir emoji göndereceksin. Çekilişe katılmış olacaksın. 12.000 Gold hayırlı olsun. <laughs> 12.000 Gold hayırlı olsun. Bu kadar. Ve bu çekilişlerin devamı gelecek. Sizden ricam destek olmanız. Bu tarz şeyler tamamen size bağlı arkadaşlar. Yani inanın ben zaten hani çok kazancım falan yok şu ana kadar. Olsa bile hani ben buradan kazanayım falan filan öyle bir amacım yok. İnanın kazandığım zaman da çoğunu size geri vereceğim çekilişle. Bundan sonra şöyle eğer yeterli bir şey falan olursa yani inanın 40.000 gold çekiliş yapmayı düşünüyorum. Sadece kendim 40.000 gold. Ve hani sadece bir kişiye değil. 8.000, 4.000, 2.000, 2.000, 2.000, 2.000 böyle bayağı sonra biner falan böyle 20-30 kişiye, hatta mesela 40.000 gold çekilişi tam 40 kişiye. Abi herkese birer gold veya 20 kişiye 2000 gold. Veya 20 kişiye 2500 gold, 50.000 gold çekilişi. Abi niye yapmayalım yani? Ben bir şey kazanırsam bunu size geri veririm. Hani yani niye yapmayayım ki? Yani düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah yaparız. Tamamen size bağlı, desteklerinize bağlı. İnanın bazen böyle oğlum ben niye uğraşıyorum ya abi? 100 izlenme var yani. Hiç beğeni yok, yorum yok. Hani boşa uğraşıyorum. 5-10 kişi için falan diyorum. Yani inanın böyle şey oluyor. Bunlar olmasın arkadaşlar. Yani birbirimize destek olalım. Ben size olayım, siz bana olun. Yani zaten hani neyse çok şey yaptım ama gerçekten çok samimiyetimle söylüyorum. Hani burada amacım duyar kasmak, cartçuk değil. Zaten beni çoğunuz tanıyorsunuz. Siz de empati yaptığınız zaman anlarsınız zaten. Şimdi hem mermiyle onu çekeceğiz. Mesela şöylesi bir durumda AP mermi atsaydı. Hayır, sadece Scorpion için değil. IS-3'sünüz. Oradan geldi. Abi siz IS-3 ile o adamı zor edersiniz oradan. Zaten topu böyle evrensel bir şey. Direkt H mermiye geçeceksin, yapıştıracaksın. Zaten H mermi 38 vurur. Anladın mı? Oyunda en önemli şeylerden biri. Canı az kalmış adama. Mesela IS-7'nin, IS-4'ün 200 canı var. Sen E100'sün. Delemeyecek misin? H atacaksın. Tek çekebilirsin. Tabi RNG'ye bağlı. 100 falan da vurabilir ama H atacaksın yani. Bu bir şeydir. Bunu da söylemiş olayım. 252 U'ya vuruyoruz objeye. Bir atışımız daha var. Adam sadece topunu çeviriyor. Kötü bir oyuncu olduğu belli. Vurdu bir tane. Ve H de atmadı gördüğünüz gibi. 385 vurdu herhalde yanlış görmediysem. Nice. Abi Scorpion, Spa, Ru, RHM, Su 130 PM yani böyle zırhsız kağıt tanklara H mermi. H. Grill. H. Abi H atacaksınız ya. Yani oyunun keyfi bu. Mermi geçişleri. Yani bunu yapın. Her şeye değindim. Anlatmayı ha bak şimdi. Demin de unuttum ya. Yarım saat konuştum ya 40 dakika. Orada unuttum. Videonun sonunda aklıma gelmişti. Arkadaşlar çekiliş 17 Eylül sabahı başlar. 21 Eylül gecesi saat 00'da biter. 4 gün. 17'si 17, 18, 19, 20, 21. 5 gün boyu lan. <laughs> Yani 17 Eylül 21 Eylül arası. O zaman 4 gün arkadaşlar. 17, 18, 19, 20. Yani şu şekilde 17 saat 00'da başlar. Bu gece 00'da yani 17 olduğu anda başlar. 21 Eylül yani 20 Eylül'ün gecesi 001'de biter. 001'de 00'da biter. Toplam 4 gün katılım şartları. Katılım yani toplam 4 günde katılabilirsiniz. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, video like at, yorumda nickini, serverini, klanını yaz. Fırat'ın Discord kanalına gir, çekiliş kısmından 12.000 gold çekilişine gir, oradan emojiyi bırak. Sonra 12.000 gold'un hayırlı olsun. Umarım sana çıkar. Zaten yüksek bir katılım beklemiyorum. Ama gitgide artar diye düşünüyorum. Arkadaşlar klandaki arkadaşlarınıza, sağa sola, çevrenize lütfen önerin. Yani World of Tanks Blitz oynayanlara. İnşallah yani ben bir şeyler düşünüyorum ya. İmkanım falan da artsın şöyle sistemi dizeyim. Çok güzelleriyle geleceğiz. Sizin destekleriniz de tabii. Maçlarımız da bitti. Takipçi maçlarımız. Ellerine sağlık arkadaşlarım. Güzel maçlar çıkardılar. Birbirinden güzel. Anlatamadım hepsini ama. Ellerine sağlık. Bu kadar arkadaşlar. Her şeyi dedim herhalde. Demeyi unuttuğum bir şey varsa bile vardır. Umarım diyorum. İlla ki vardır ama şu anda hatırladığım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani desteklerinizi bekliyorum. Zaten anlattım her şeyi. Yani öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın bu arada. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.